Ve son bilgiler için T R T Haber ekibinden Tayfur Kara karşımızda. Ee, Defne ilçesi Çadırkent'ten son durumu anlatacak. Tayfur, söz sende.
İki büyük depremi ard arda aynı gün içerisinde yaşamıştı Hatay. O kadim kentte de altmış bine yakın konut depremle beraber yerle bir olmuştu. Birçoğu da ne yazık ki ağır hasar görmüşlerdi. Aslında bir önceki yayında Antep'te yaşanan o sarsıntıdan bahsetti muhabir arkadaşımız. Bizler de dakikalar önce üç virgül altı büyüklüğünde depremi bulunmuş olduğumuz noktaya yirmi yirmi beş kilometre mesafede bulunan Samandağ merkezi olarak yaşadık. Artçı sarsıntıların da bir yandan sürmeye devam ettiğini bu anlamda belirtelim. Kameraman arkadaşım Mert Karacan'la beraber Defne ilçesinde bulunan bir çadır kentteyiz. Bu çadır kent belki de depremi en iyi anlayan ve en iyi bilen Kocaeli kentinden ulaştı bu noktaya. Hemen seferber oldu elbette tüm Türkiye. İlk günlerde mesaimiz arama kurtarma çalışmaları olarak devam etti. Enkazın altında günlerce umudu aradık. Hatta birçok noktada da bulduk da. Hatta iki yüz doksan altıncı saatinde dahi iki vatandaşımızın sağ olarak kurtarılmayı başarıldığı bir kent olmuştu Hatay. Sonrasında vatandaşlarımızın barınabilmeleri adına çadır kentler yetişti imdadı ve arkamda görmüş olduğunuz kentler gibi binlerce çadır e, tüm Hatay genelinde yaygınlaştırıldı. Son günlerde de artık konteyner kentleri bir geçiş söz konusu ve on binin üzerinde konteyner kentinde Hatay genelinde yaygınlaştırıldığını söyleyebiliriz. Konteyner kentler ve çadır kentlerde vatandaşlar AFAD'a yapmış oldukları başvuru neticesinde yapılan çalışmalarla yerleştirileceği noktalar belirleniyor ve o noktalara yerleştirilmeleri sağlanıyor. Bulunmuş olduğumuz yerin de hemen ardında aslında bir konteyner kent çalışması var. Bu noktada da altyapı çalışmaları yine Kocaeli tarafından sürdürülmeye devam ediliyor. Bir yandan elbette kalıcı konutların inşası en önemli hususlardan birisiydi. Çünkü vatandaşlar yaklaşık dokuz ay veya bir yıla yakın bir süre zarfında konteynerlerde misafir edileceklerdi. Sonrasında da kalıcı konutlara geçişi söz konusuydu. Bu anlamda da toplamda yüz kırk beş bin konutun inşa edileceği, on beş bin üzerinde de köy evinin sağlanacağı duyurulmuştu ekipler tarafından. Bu çalışmalarda aslında en önemli hususlardan ve merak edilenlerden bir tanesi de kentlerin nerelere inşa edileceğiydi. Bu da aslında ovalardan dağlara doğru olarak yapılacağı belirlendi. Çünkü yıkıma uğrayan noktaların genelde temel ortak özelliklerine bakıldığında hep aynı sonuçla karşı karşıya kalıyorduk. Binaların üç maksimum dört katlı olacağı bilgisi paylaşıldı. Bütün vatandaşlara da bu şekilde duyuruldu. Bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları da devam ediyor kentte ve kaldırılan enkazlar ekipler tarafından kamyonlarla belirlenen noktalara götürülüyor. Yaralar sarılmaya çalışılıyor. Psikososyal destek ekipleri bölgede gönüllü olarak faaliyet sürdürmeye devam ediyorlar. Şu an için vatandaşların büyük oranda çadır kentlerden konteyner kentlere geçmeye devam ettiğini, kalıcı konutlarında yapılmasına kısa zamanda başlayarak maksimum bir yıl içerisinde tamamlanacağı duyuruldu diyelim ve sözü yeniden Hatay'dan size bırakalım.
Evet.